Merhaba, otursana.
Merhaba.
Benim adım Mehmet, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Benim adım da Maxim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nerelisin Maxim?
Moskovalıyım. Bu kursa yeni geldim.
Türkiye'ye hoş geldin.
Hoş bulduk. Mehmet, soyadın ne?
Soyadım Uzun.
Uzun mu? Kaç harfli?
Yanlış anladım Maxim. Soyadım Uzun.
Tamam, anladım. Kaç harfli? 20 harfli mi?
Hayır, 20 harfli değil, 4 harfli. U, Z, U, N.
Ha, şimdi anladım.
Merhaba Mehmet.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bu Maxim, bu da Yerkabulan. Yerkabulan da buraya Türkçe öğrenmeye geldi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.